Selam. Bugünkü derinlemesine incelememizde oldukça hassas ama bir o kadar da merak edilen bir konuya giriyoruz. Ölümden hemen sonra, yani kabirde yaşanacağına inanılan o ilk anlar ve sorgulama süreci.
Evet, selamlar. Çok kritik bir konu gerçekten.
Elimizdeki kaynaklar kabir azabı ve münker nekir sualleri başlıklı bir derlemeden geliyor. Yani bunlar genellikle hadis dediğimiz peygambere atfedilen sözlere, rivayetlere dayanıyor.
Aynen öyle.
Amacımız da şu, bu metinlerde ne anlatılıyor? O canlı tasvirler, müminler için başka, inanmayanlar için başka çizilen o senaryolar, bunları sadece bu kaynaklara bakarak anlamaya çalışacağız. Yani metinlerin kendi mantığı ne, mesajı ne?
Hı hı.
Hazırsan hadi bir bakalım bu anlatılara.
Evet, bu konu İslam eskatolojisinin yani ahiret inancının çok temel hatta belki de en dramatik kısımlarından biri. Bu kaynaklar hani fiziksel ölümle başlayan ve berzah alemi ya da işte kabir hayatı denen o ara döneme dair çok net şeyler söylüyor.
Evet.
Odaklanacağımız noktada Münker ve Nekir diye isimlendirilen ve kaynaklara göre kabirde sorgu yapan iki melek, onların rolü ve sorgunun sonuçları. Yani bu metinler diyor ki ölümle bitmiyor, aksine yeni çok belirleyici bir süreç başlıyor.
Tamam, o zaman hemen başlayalım. Süreci başlatan şey ne? Yani kişi defnedildi, sonra ne oluyor?
Ebu Hüreyre'den gelen bir rivayet var. Ona göre kişi kabre konulunca hemen yanına iki melek geliyor. Görünüşleri bile oldukça nasıl desem dikkat çekici tasvir edilmiş. Mavi ve siyah renkli diyor kaynak. İsimleri de Münker ve Nekir.
Mavi ve siyah, ilginç.
Evet ve gelir gelmez de çok temel tek bir soru soruyorlar. Sen şu zat yani Hazreti Muhammed hakkında ne derdin?
Tek bir soru ve o da doğrudan peygamber hakkında. Bu ilginç değil mi? Yani neden Allah'a iman değil de ilk soru bu.
Bu gerçekten kritik bir nokta. Yani kaynakların bu soruyu merkeze alması, İslam inancında Hazreti Muhammed'e imanın, Allah'a imanın ayrılmaz bir parçası, bir teyidi gibi görüldüğünü gösteriyor olabilir.
Anladım.
Yani peygamberi kabul edip etmemek, kişinin genel iman durumunu özetleyen bir turnusol kağıdı gibi sanki bu anlatılarda. Onun Allah'ın elçisi olduğunu kabul etmek aslında bütün iman esaslarını kabul etmek anlamına geliyor gibi.
Hı hı.
Bu yüzden de bu ilk ve tek soru, kişinin ahiretteki yerini belirleyecek temel ayrım noktası. Meleklerin görünüşü dedin ya, mavi ve siyah renkler, genelde böyle ürkütücü, heybetli bir hava vermek için olabilir, sorgunun ciddiyetini göstermek için.
Başka bir rivayette daha da dehşet verici tasvirleri var, ona sonra bakarız ama bu ilk soruyla başlıyor her şey.
Peki bu kritik soruya verilen cevaplar. Sonuçları ne oluyor? Kaynaklar iki farklı yol çiziyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. İki farklı senaryo.
İlki mümin için. Eğer kişi müminse ne diyor?
Müminse soruya hiç tereddüt etmeden net cevap veriyor. O Allah'ın kulu ve Resulüdür. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun kulu ve elçisidir diyor.
Çok net. Peki meleklerin tepkisi?
İşte orası da ilginç. Diyorlar ki, biz senin zaten böyle söyleyeceğini biliyorduk, yani şaşırmıyorlar.
Aa, yani zaten belliydi durumu gibi.
Evet, yani bu ifade sanki kişinin dünyadaki imanı, yaşantısı, ölüm sonrasını zaten belirlemiş gibi bir fikir veriyor. Meleklerin bilmesi de ilahi bilginin bir yansıması gibi. Ama asıl çarpıcı olan cevaptan sonra olanlar.
Evet, ne oluyor?
Kaynaklara göre müminin kabri 70 arşın eninde, 70 arşın boyunda genişletiliyor. Şimdi bir arşın yaklaşık yarım metre desek, bu 35'e 35 metre demek. Yani bayağı büyük bir alan, küçük bir daire kadar neredeyse.
İnanılmaz, 35'e 35 metre. Sadece genişlemiyor herhalde.
Yok, sadece o değil, aynı zamanda aydınlatılıyor, nurlandırılıyor. Bu da sanki ölüm sonrası mekanın bile kişinin manevi durumuna göre fiziksel olarak dönüştüğünü gösteriyor. Mekan adeta ahlaki bir kimlik kazanıyor.
Vay canına, bu dönüşüm hakikaten inanılmaz. Sadece genişlik, ışık değil ama bir de şey deniyor galiba, yat uyu deniyor değil mi?
Evet, tam bir huzur hali. Hatta rivayete göre kişi o kadar mutlu oluyor ki, durun diyor, gideyim aileme haber vereyim bu güzel durumu.
Ha, evet, çok insani bir tepki.
Aynen ama izin verilmiyor tabii. Şöyle deniyor. Gelin güvey uykusu. Nevm-i Arus ile uyu. Öyle bir uyku ki onu ancak onun ehlinin en sevgilisi uyandırır ve kıyamete kadar o halde kalacak deniyor.
Gelin güvey uykusu çok şiirsel bir ifade. Ne demek tam olarak bu?
Bu nevm-i arus yani gelin güvey uykusu Arap kültüründe en tatlı, en rahat, en güvenli, en derin uyku için bir benzetme. Hani yeni evlenmiş bir çiftin o ilk zamanlardaki mutlu, huzurlu, endişesiz uykusu gibi düşün.
Anladım, anladım.
Bu benzetme, müminin kabirdeki bekleyişinin bir azap ya da endişe değil, tam tersine müthiş bir sükunet, tatlı bir beklenti içinde geçeceğini vurguluyor. Onu sadece ehlinin en sevgilisi, muhtemelen Allah veya onun melekleri uyandıracak. O da kıyamet günü. Yani dünyanın o keşmekeşinden sonra derin bir huzur.
Peki bu huzurun kaynağı sadece iman mı? Yani Dünyadaki eylemler, ameller, onların bir rolü var mı bu durumda?
Kaynaklar bu konuda çok net. Bu rahatlık hali doğrudan kişinin dünyadayken yaptığı iyi amellerle bağlantılı. Hatta başka bir rivayet var, durumu çok daha somut anlatıyor.
Nasıl?
Diyor ki, kişinin salih amelleri kabirde onu resmen bir koruma kalkanı gibi sarıyor. Melekler azap için yaklaşacak olsa, başucunda okuduğu Kur'an, ayak ucunda kıldığı namazlar, özellikle o gece namazları, kıyam, sağında solunda verdiği sadakalar, ettiği dualar.
Yani ameller canlanıyor mu?
Anlanıp savunuyorlar. Rivayete göre sadakalar, dualar diyor ki bu taraftan geçemezsiniz. Bu eller sadaka verirdi, dua ederdi. Ağzı tarafında yaptığı zikir, tuttuğu oruç onu savunuyor. Yani ameller sadece soyut bir sevap değil, kişiyi aktif olarak koruyan varlıklara dönüşüyor adeta.
Bu çok güçlü bir imge gerçekten. Amellerin canlı birer savunucuya dönüşmesi. Müthiş.
Kesinlikle. Hatta aynı rivayette namaz, sabır gibi diğer önemli amellerin de kenarda beklediği ve eğer bir boşluk, bir açık görseydik hemen biz devreye girerdik dediği anlatılıyor. Yani her iyi amel potansiyel bir tehdide karşı nöbette gibi.
Vay be.
Ünlü alimlerden Süfyan Es-Sevri'nin yorumu da çok güzel. Ameller kişiyi dünyadaki en yakın ailesi gibi savunur. Ve kişiye deniyor ki, ne güzel dostların varmış, rahat uyu, biz seni kıyamete kadar koruyacağız. Bu, amellerin sadece cennette bir ödül değil, daha ilk andan, kabirden itibaren somut, fiziksel bir koruma ve yoldaşlık sağladığı fikrini çok güçlü vurguluyor.
Bu tabloyu anladık sanırım, çok net. Peki madalyonun öbür yüzü? Ya kişi münafıksa? Hani inanmadığı halde inanmış gibi görünen veya açıkça iman etmemiş biri. O zaman ne oluyor? O tek ve kritik soruya nasıl cevap veriyor?
İşte orada işler değişiyor. Kaynaklara göre bu kişi bocalıyor, cevap veremiyor net olarak. Diyor ki, bilmem, insanlardan yani Müslümanlardan bir şeyler işitirdim, ben de onlar gibi söylerdim işte.
Ha, yani kendi inancı değil, sadece taklit.
Aynen, kalbinde yer etmemiş bir iman, sadece çevreye uyum, belki toplumsal baskı, meleklerin tepkisi yine aynı. Senin böyle söyleyeceğini zaten biliyorduk. Ama bu sefer sonuç tamamen farklı. Dehşet verici.
Nasıl bir sonuç bekliyor bu kişiyi?
Anlatılanlar bayağı korkutucu. Meleklerin bu cevabı üzerine yere yani kabre o kişinin üzerine kapanması emrediliyor ve yer onu öyle bir sıkıştırıyor ki kaynakların ifadesiyle kaburga kemikleri birbirine geçiyor.
Aman Allah'ım.
Kaburga kemiklerinin birbirine geçmesi. Bu inanılmaz şiddetli bir azap tasviri.
Çok şiddetli. Ve bu geçici bir şey de değil, kişinin diriliş gününe kadar, yani mahşere kadar bu azap içinde kalacağı belirtiliyor. Sürekli bir sıkışma, acı, karanlık.
Bu sıkıştırma azabı tek başına bile yeterince ürkütücüymüş. Başka detaylar var mı bu azapla ilgili? Daha da kötüleşiyor mu durum?
Var maalesef, evet. Başka bir rivayet bu azabı daha da detaylandırıyor ve çaresizliği artırıyor sanki. Kafirin veya münafığın üzerine kabirde kör ve sağır bir hayvanın musallat olacağı anlatılıyor.
Kör ve sağır bir hayvan mı? Neden kör ve sağır?
İşte orası çok manidar. Bu hayvanın elinde demirden bir kırbaç var. Kırbacın ucu için garbı cemel deniyor. Yani devenin o kalın, sert, işlenmiş derisi gibi bir uç. Hem çok sert hem de muhtemelen çok acıtıcı. Bu kırbaçla kıyamete kadar o kişiye vurmaya devam ediyor. Ve kör ve sağır olması detayı şu yüzden önemli. Kör olduğu için vurduğu kişinin çektiği acıyı görmüyor ki acısın, merhamet etsin. Sağır olduğu için de feryatlarını, yalvarmalarını duymuyor ki insafa gelsin.
Anladım. Yani ne görerek acıyor, ne duyarak merhamet ediyor.
Aynen öyle. Bu detay, azabın sadece şiddetini değil, aynı zamanda mutlak çaresizliğini, kaçınılmazlığını ve merhametten tamamen yoksunluğunu vurgulamak için kullanılmış. Yani kurtuluş umudu bırakmayan bir tablo çiziliyor resmen.
İki tablo arasındaki fark gerçekten gece ile gündüz gibi. Biri alabildiğine geniş, aydınlık, huzurlu bir uyku, diğeri kemikleri birbirine geçiren bir sıkışma ve kör, sağır bir celladın bitmeyen işkencesi. Korkunç. Ancak kaynaklarda bir de kabir sıkması diye bir şeyden bahsediliyor. Metinlerde Dagdatül Kabr veya Zuhtatil Kabr diye geçiyor sanırım. Bu az önce bahsettiğimiz o korkunç sıkıştırma mı sadece, yoksa farklı bir şey mi?
İşte burası konuyu biraz daha katmanlı hale getiriyor ve önemli bir nüansı ortaya koyuyor. Bu kabir sıkması görünüşe göre sadece inanmayanlara özel bir durum değil.
Öyle mi? Nasıl yani?
Huzeyfe isimli sahabeden aktarılan bir rivayet var. Peygamber bir mezar başında otururken şöyle diyor: Mümin bile bu kabirde öyle bir sıkıştırılır ki, hatta o kadar sıkıştırılır ki üzerindeki hamaili, yani kılıç askısı, kuşağı falan düşer diyor. Bu ifade müminler için bile kabre ilk girişte bir tür zorlanma, bir baskı anı olduğunu ima ediyor sanki.
Müminler için bile mi? Bu çok şaşırtıcı. Emin miyiz bundan? Başka delil var mı?
Var, hem de çok güçlü bir delil.
Peygamberin eşi Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayet bunu daha da netleştiriyor. Diyor ki, kabrin bir sıkması vardır ki eğer herhangi biri bundan kurtulabilecek olsaydı Sa'd bin Muaz kurtulurdu.
Sa'd bin Muaz o kimdi yani neden onun kurtulması beklenirdi?
İşte Sa'd bin Muaz'ı bilmek bu sözün ağırlığını anlamak için çok önemli. Kendisi Medineli Müslümanların yani Ensar'ın liderlerinden. İslam için çok büyük fedakarlıklar yapmış, Bedir, Uhud gibi savaşlara katılmış. Peygamberin çok sevdiği, çok değer verdiği biri. Hatta onun vefatında arşın titrediği şeklinde meşhur rivayetler var.
Vay canına, çok önemli biriymiş.
Çok. Yani eğer böylesine yüksek mertebede bir sahabi bile bu ilk sıkmadan muaf değilse, o zaman bu neredeyse herkesin başına gelen, kabri ilk yerleşme anına ait genel bir durum gibi anlaşılıyor.
Peki bu sıkmanın mahiyeti ne o zaman? Mümin için de bir tür azap mı bu yoksa başka bir şey mi?
Bu konuda belki de en dokunaklı ve açıklayıcı örneklerden biri, Peygamberin kendi kızı Zeynep'in vefatı ile ilgili. Enes bin Malik aktarıyor, Peygamber kızı Zeynep'in kabrine defin sırasında indiğinde yüzü endişeyle sapsarı kesiliyor ama kabirden çıkınca yüzü aydınlanmış, rahatlamış.
Neden? Ne olmuş içeride?
Sahabeler merak edip sorunca şöyle cevap veriyor. Kızımın kabirdeki zayıflığını ve kabir azabının, buradaki azap kelimesi belki daha genel bir sıkıntı, zorluk anlamında olabilir. Ona vereceği sıkıntıyı düşündüm, endişelendim. Allah'a dua ettim, o da onun bu yükünü hafifletti.
Demek ki dua etmiş ve kabul olmuş.
Evet, ama hemen ardından şunu ekliyor. Fakat yine de Zeynep, kabirde öyle bir sıkıştırıldı ki, çıkan sesini doğuyla batı arasındakiler, yani yeryüzündeki her şey, işitti.
Ne? Bütün yeryüzü mü işitti? Bu çok çarpıcı bir ifade.
Çok çarpıcı. Demek ki bu ilk sıkıntı anı, müminler için bile çok gerçek ve şiddetli olabiliyor. Ama işte aradaki önemli fark şu. İnanmayanlar için bu sürekli azabın başlangıcı. Müminler içinse belki bir tür ilk arınma, toprağa alışma, kendine gelme, sarsıntısı gibi geçici bir durum. Sonrasıysa o bahsettiğimiz genişlik ve huzur.
Anladım. Yani mümin için geçici bir sarsıntı, bir nevi hoş geldin sıkıntısı gibi belki, diğeri içinse kalıcı azabın başlangıcı. Peki tüm bunlar olup biterken, hani kabrin genişlemesi, aydınlanması ya da sıkıştırması, meleklerin gelmesi, sorgu, azap veya huzur, kişi bunların ne kadar farkında? Yani bilinç durumu ne oluyor?
Ölümle birlikte bilinç kapanıyor mu yoksa her şey tam bir farkındalıkla mı yaşanıyor? Bu çok önemli bir soru bence.
Kesinlikle çok önemli bir soru ve kaynaklar buna da çok net cevap veriyor. Belki de tüm bu anlatının en can alıcı noktalarından biri bu. İşte burada Halife Ömer bin Hattab'la ilgili o meşhur rivayet devreye giriyor.
Evet.
Peygamber bir gün Ömer'e kabirdeki sorgu meleklerini yani Münker ve Nekir'i inanılmaz canlılıkta tasvir ediyor. Diyor ki, onlar simsiyah ve gök mavisi rengindedirler, sesleri gök gürültüsü gibi, radı kasıf, gözleri şimşek gibi çakan, berk-i hatif, upuzun saçlarını yerlerde sürüyen, ön dişleriyle toprağa kazıyarak gelen dehşet verici iki melektir.
Aman Allah'ım. Bu tasvir bile tek başına insanın kanını dondurur.
Aynen öyle ve bu dehşet verici tasvirden sonra peygamber soruyor. Peki ey Ömer, o an geldiğinde bu meleklerle karşılaştığında sen ne yaparsın?
Gerçekten tüyler ürpertici. Hazreti Ömer'in cevabı ne oluyor peki bu durumda? Hani o kendine güveniyle bilinen birisi.
Ömer'in cevabı tam da onun karakterine uygun ama önce çok kritik, anahtar bir soru soruyor. Diyor ki, Ya Resulallah, o zaman aklım başımda olacak mı?
Hah, işte bu.
Yani diyor, bu dehşet verici manzarayla karşılaştığımda, bu sorgu anında idrakim yerinde olacak mı, kendimde olacak mıyım? Peygamberin cevabı çok net, evet, aklım başında olacak.
Evet.
İşte bunu duyunca Ömer, o bildiğimiz kendine güveniyle cevap veriyor, öyleyse ben onlara yetirim. Yani aklım başımdaysa, imanım da yerindeyse bu sorgudan alnımın akıyla çıkarım, onlarla baş ederim demek istiyor aslında.
Bu diyalog müthiş. Demek ki anahtar nokta aklın yani bilincin yerinde olup olmayacağı. Kaynak metinler ne diyor bu konuda daha detaylı?
Bu diyaloğun hemen ardından kaynak metindeki açıklama konuya son noktayı koyuyor zaten. Diyor ki, insanın aklı, akıl ölümle değişmez, yok olmaz. Değişen sadece bedendir, organlardır, ağza. İnsanın asıl özü, yani algılayan, idrak eden, bilen varlığı.
Ruh mu yani?
Metin batıni bir şey diyor, yani içsel, görünmeyen bir cevher. Bu öz, bedenden sonra da var olmaya devam eder. Bu özün ne eni ne boyu vardır, bölünemez, münkasım olmaz ve ölüm ona arız olmaz, yani ölüm onu etkilemez, yok edemez.
Çok net bir ifade bu.
Kesinlikle. Hatta metin daha da ileri gidiyor. Diyor ki, farz edelim bedenin bütün organları yok olsa da sadece bölünemeyen o öz, cüzün la yetecezza, yani atom gibi temel parça, kalsa bile insan yine tam ve kamil bir akıl sahibi olarak var olmaya devam ederdi. Ölümden sonra da durum aynen böyledir.
Yani bilinç devam ediyor. Hiçbir şüpheye yer bırakmıyor metin.
Aynen öyle. Dolayısıyla bu kaynaklara göre kabirde yaşanan her şey, ister o lezzetler olsun, genişlik, ışık, gelin güveyi uykusu, ister acılar, sıkıştırılma, o kör ve sağır hayvanın kırbaçlaması, azap, Bizzat bu bilinçli öz tarafından tam bir farkındalıkla deneyimlenir. Kişi olan bitenin tamamen farkında.
Anladım.
Geliyor senin için. Bu metinler ölümün bir bilinç kaybı, bir yok oluş olmadığını, tam tersine yaşananların iyi veya kötü tam bir şuurla idrak edildiği yeni bir varoluş aşamasının başlangıcı olduğunu iddia ediyor. Bu ölüm sonrası hayatın pasif bir bekleyiş değil, son derece aktif, hissedilen ve bilinçli bir deneyim olduğu anlamına geliyor bu kaynaklara göre.
O zaman şöyle bir toparlayalım. İncelediğimiz bu spesifik kaynaklar, yani bu kabir azabı ve münker nekir sualleri derlemesinden alıntılar, ölümden sonraki ilk anlara dair oldukça detaylı, canlı, hatta ürkütücü bir tablo çiziyor.
Evet, çok canlı.
Mavi ve siyah renkli, sesleri gök gürültüsü, gözleri şimşek gibi tasvir edilen o münker ve nekir meleklerinin gelişi. Ve imanın özüne, yani peygambere dair sordukları o tek, kritik soru.
Hı hı.
Bu soruya verilen cevaba göre şekillenen, birbirinden tamamen zıt iki akibet. Mümin için 70 çarpı 70 arşın genişleyen, nurla dolan, gelin güvey uykusu kadar huzurlu bir kabir. Diğer yanda ise münafık veya inanmayan için kaburga kemiklerini birbirine geçirecek kadar şiddetli bir sıkıştırma ve kör, sağır bir hayvanın demir kırbacıyla kıyamete kadar sürecek azap dolu bir mezar.
İki uç nokta resmen.
Aynen. Ama bir de şu var, Sa'd bin Muaz gibi İslam'ın en değerli isimlerinden birinin bile muaf olmadığı, müminlerin de yaşayabileceği ama onlar için geçici olan bir ilk kabir sıkması gerçeği.
Evet, o da önemli bir detaydı.
Ve belki de tüm bunların en çarpıcı yönü, Hazreti Ömer'in sorusuyla netleştiği gibi, tüm bu deneyimlerin iyi ya da kötü devam eden bir bilinçle tam bir farkındalıkla yaşandığı iddiası. Tabii unutmayalım, tüm bu çıkarımlarımız elimizdeki bu belirli metinlere, bu rivayetlere dayanıyor.
Evet, bu metinler ölüm sonrasını soyut bir kavram olmaktan çıkarıp son derece somut, hissedilir ve anında sonuçları olan bir gerçeklik olarak sunuyor. Özellikle dünyadaki inancın ve eylemlerin, hani iyi amellerin birer koruyucu kalkana dönüşmesi, imansızlığın veya ikiyüzlülüğün ise doğrudan fiziksel azaba yol açması gibi ölümden hemen sonra bilinçli bir şekilde karşılık bulduğu fikrini çok güçlü bir şekilde vurguluyor.
Hı hı.
Bu tür ayrıntılı ve canlı ahiret tasvirlerini düşünmek ister istemez bir soru getiriyor akla. Bu kaynaklarda anlatıldığı şekliyle dünyadaki yaşam tercihlerin ile ölümden hemen sonra başlayabilecek böylesine belirgin ve bilinçli sonuçlar arasındaki bu doğrudan bağlantı fikri, bu fikir senin için nasıl bir anlam ifade ediyor? Belki de bu metinlerin bize aktardıklarının ötesinde üzerinde kişisel olarak tefekkür edebileceğin bir nokta olabilir.